Erol Şahiner kardeşim, hanemize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun hocam.
Tabii ki aşıklık geleneğinde türküler, atışmalar, deyişler hepsi olur. Ama bir de bir taşlamalar oluyor.
Olsun canım.
Ama evimizde, hanemizdesin.
Aşıklığın taşlaması her yerde olur. Ha sizin hane ha bizim hane.
Hanemizde eyvallah.
Buyurun.
O zaman bir taşlama yapalım.
Buyurun.
Ağaç gibi sallanırsın, doruğa benzettim seni. Ağaç gibi sallanırsın, doruğa benzettim seni. Hava vurmuş hep kararmış, çarığa benzettim seni.
Allah Allah.
Hava vurmuş hep kararmış, çarığa benzettim seni.
Avşar mısın, Çerkez misin? Avşar mısın, Çerkez misin? Yörüye benzettim seni. Yörüye benzettim seni. Yaşın altmışı devirmiş, moruğa benzettim seni. Yaşın altmışı devirmiş, moruğa benzettim seni.
Tabii. Meydanlarda her dem sersin, bugün başıma sen dersin. Ne Türk, ne Laz, ne de Kürtsün, kırığa benzettim seni. Ne Kürt Lazı ne de Kürtsün, kırığa benzettim seni.
Yaylaların taşındaki, yaylaların taşındaki, gölde yüzen kuşundaki, kocaların başındaki sarığa benzettim seni. Kocaların başındaki sarığa benzettim seni.
Allah Allah Allah. Bozulmuştur senin huyun, bozulmuştur senin huyun, çekilmiş kurumuş suyun.
Allah Allah.
Kavak gibi gider boyun, sırığa benzettim seni. Kavak gibi senin boyun, sırığa benzettim seni.
Sen sözümü duymuyorsun, sen sözümü duymuyorsun. İmam olsam uymuyorsun. Yedin her şeyi doymuyorsun, cırığa benzettim seni. Yiyer yiyer doymuyorsun, cırığa benzettim seni.
Ya Üstün dağın danışırsın, üstün dağın danışırsın, ateş almış yanışırsın. Burun ucu konuşursun, mırığa benzettim seni. Hep burundan konuşursun, mırığa benzettim seni.
Şahiner deryaya dalma, Şahiner deryaya dalma, destursuz sazını alma. Ne armuttur ne de elma, eriye benzettim seni. Ne armuttur ne de elma, eriye benzettim seni. Eyvallah, teşekkürler hocam.
Eyvallah Ozan'ım. Misafir böyle karşılanmaz ama böyle de karşılansın. Ne olacak yani?